Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesinden herkese merhaba. Bugün 5 Eylül Cuma. Sesli Gazete başlıyor. Günün manşet haberiyle programımıza başlıyoruz. Elbistan BSOSB bakanlık onayını aldı. 5000 kişiye istihdam sağlanacak. Büyükşehir Belediyesi tarafından üreten Kahramanmaraş sloganı ile paydaş kurumlarla yürütülen Elbistan BSOSB'nin imar uygulama planları Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından onaylandı. Akıllı şehir, akıllı trafik. Büyükşehir'in Trafik Yönetim Merkezi kesintisiz hizmette. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin Trafik Yönetim Merkezi 322 kamera ve DSM sistemleriyle şehir trafiğini anlık izleyip yönetiyor. Ulaşımı güvenli ve verimli hale getiriyor. Kupada ikinci tur 2 golle geldi. Ziraat Türkiye Kupası 1. eleme turunda Kahramanmaraş İstiklal Spor sahasında konuk etti. Kilis 1984 Spor'u 2-1 yenerek tur atladı. Dulkadiroğlu Belediyesi'nden YKS başarısına büyük destek. Dulkadiroğlu Belediyesi gençlerin eğitim yolculuğuna sunduğu katkıları somut adımlarla taçlandırmaya devam ediyor. Şimdi de bir asayiş haberiyle devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta Ebrar siteleri önünde kaza, 4 yaralı. Kahramanmaraş'ta Ebrar siteleri önünde meydana gelen trafik kazasında 4 kişi yaralandı. Yan yatan araçtan çıkarılan yaralılar hastaneye kaldırıldı. Kahramanmaraş'ta 2.9 milyon ders kitabı ücretsiz dağıtılacak. Kahramanmaraş'ta 2025-2026 eğitim yılı öncesi 2 milyon 940 bin ders kitabı öğrencilere ücretsiz ulaştırılacak. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizlere maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.